15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
<laughs> Nasıl girmiş oğlum o buraya?
Abi ne olur al abi.
Oğlum beni neden
Al beni, al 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 al.
Kardeş.
Nereye abi?
Sıçarsam kusura bakma.
Neye sıçıyorsun abi ya? Ne yapıyorsun amına koyayım arabanın içinde ya?
Bursa mı orası harbi?
Çiğ köfte yedim abi löp.
Ya ne çiğ köftesi abi? Ne Ne yapıyorsun abi ya?
Çıkaramıyorum.
Amına koyayım ya.
<laughs>
Teşekkür ederim. Soru yok mu arkadaşlar?
Kızmışsın, eve giderken bir uğrayayım dedim, az zahmet oldum. Konuşalım diye ne haber yazdınız, siz iyi değil, sohbeti bitti gitti.
Teşekkür ederim.
Ne kaçar?
Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin
Double double, and he will get the triple double, I would think.
Let's go. Come on, baby.
Oğlum bu çocuk nasıl bu kadar atletik ya? Çoğu sporcu var ya, taş çıkartır yani.
We at 9.
Enti, enti.
Ah, shit, I'm out the. Oh! All right, this is 10. We gotta get 10 chairs down.
Bambaşka bir seviye ya.
Everybody gotta like this video. So, 10 chairs!
Tamam öyle de bu ekstra yani. Olsan abone değilsin. Mr. Beast'in videosunun en hızlı adamı yeniyordu az kalsın. <laughs> Kanka bu soru ne ya?
Selamun aleyküm, kolay gelsin Şahin.
Aleykümselam.
Kaçırmam.
Abi ben bir lavaboya geç.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Eğer patlamayan bir su balonuna binerseniz ve diğer taraftan bir araba düşse yüzlerce metre uçarsınız. Eğer havadan bir mavi balina düşerse o da sizi yaklaşık 16 kilometre ileri fırlatır. Eğer uzaydan bir meteor düşerse çarpmanın etkisiyle sizi bir roket gibi havaya fırlatır ve doğruca ikizler ettekmeye düşersiniz. Burada masalar kendi çekim gücüyle insanları bir araya toplar.
Bayılıyorum bu reklamlara ya.
Ne oldu, beğenemedin mi ya?
Yo beğendim. Sen kaç yaşındasın?
Kaç yaşında gözüküyorum?
Tahminleri alalım. Ablamız kaç yaşındadır?
Çekim gücüyle insanları bir araya toplar.
Dur, bir daha göstereceğim, onu da durduracağım. 17 mi?
Saçmalamayın bak şöyle söyleyeyim. Minimum bak minimum 27-28'i var yani öyle söyleyeyim. Minimum. Ay siz 16 falan diyorsunuz.
Ne oldu, beğenemedin mi ya?
Yo beğendim. Sen kaç yaşındasın?
Kaç yaşında gözüküyorum?
Kaç yaşındasın? Bilmiyorum ki kaç yaşındasın.
Kaç yaşında olmamı istersin?
Amına tövbe estağfurullah ya Rabbi tövbe ha. Ben ne bileyim kaç yaşındasın? Kaç yaşındayım diyor hadi kaç yaşında olmamı.
Beyefendi bağırmayın, neden bağırıyorsunuz? Sakin olun.
Kaç yaşındasın kulini?
250
Öğrenemedik abi.
300 liraya temizliğine giden ablalar. Size de kolay gelsin. Oğlum nereye çekiyorsun lan? Saygılar.
Yaş kaç dayı? Kaç yıldır araba kullanıyorsun? 35 sene. 35 senedir bir öğrenemedim.
<laughs> Oğlum bu neresi bu arabalar ne böyle yalnız ben sadece kullanına baktım da sağında solunda önündeki arabalara bir bakın. Fenasal.
Bu yani bu yani
Yok benim de param yok. Beğendim İrem bayağı ya, güzeldi.
Bir anda ben dedim hamileyim.
Ne?
Ben hamileyim dedim ya.
Ne?
Ben dedim hamileyim. Ben hamileyim dedim ya.
Birazcık eril enerji yani. Lütfen eril enerji.
Yazmış. Bak ne bileyim yarram. Yarram. Senin yarran ne oğlum? Senin şu kadar çükün var oğlum. Senin yarran falan yok. Senin yarran yok.
<laughs> Bayılıyorum ya Ela'ya da. Au! Ben yap yap İrem. Hangisini yaptın sen İrem? Aa bu çok güzel, ben de gördüm. Abi ne güzel ya. Hayali saç mı beyazlatır peki?
Ama yani o kadar gezilir, evde süpürülür. <laughs> Bu kadar gezmişken evde bir temizlensin yani.
Bunu aldım bir koydum amına koyayım. Bizim ben sol kolu da bir tane geçirdi. Sen kimsin lan dedi. Dellendik fıttırdık. Neşter çıkarttı cepten. Yavşak nereden çıkarttı?
Allah! Lan! Benim orada olmam lazımdı ya.
<laughs> Kaan.
Onlarla beraber. Paşam ben de varım.
Başkası olduğunu.
<laughs> E bu benim annem değil. Ay çok bekledim. Ay Saydel onu yaptıymış. Ben olmasaydım bak yine trip atacaktım. Burada büyük kavga çıkacaktı. <laughs> Bakacağım İrem videodan sonra.
Yani tabii dil bilim konusunda şimdi siz daha yetkilisiniz. Yani benim kendi keşfettiğim bir şey var. Mesela ben bir kelimenin Arapça kökenli mi, Farsça kökenli mi olup olmadığını anlamak için onu Araplar gibi söylüyorum. Mesela galem, kalem. Mesela kalem kelimesi Farsça kökenli biliyorsun. Kitabı, kitabı bunlar oluyor. Fakat ekran kartı, anakart, işte işlemci, 4K bilgisayar mesela bunlar olmuyor. Demek ki buradan da diyebiliriz ki bunlar Arapça, Farsça kökenli değil yani.
Lan
Benim mantık bu ne?
sen benim elimde tuttun iyi beni buradan yukarı çekmedin ulan. Ben boğulum çekmedin beni. Sen de Mahmut. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına?
Oh no. Oh no.
Dayı bir insan buna niye uğraşır? Bunu niye yapar? Neden? Otur o 3D asset yap oyuna moyun. <laughs> Ya dayı.
Yaptığına bak ya. Ne zaman bunlar? 2000, 2012, 2014 falan değil mi? Güzel edit harbi. Hazard mı be? Ben var ya Eden Hazard'a bayılıyordum ya. O zaman böyle bir de yani tam işte ne zaman 14 üniversitemin ilk zamanları böyle abi de izliyordum o zaman futbolda çok takip ediyordum. Bayılıyordum ya. Oturup onun maçlarını izliyordum ya. Hazard Balon tek sezon topçusu. Ben o topçuluğuna değil zaten. Ben o zaman beğeniyordum. Beğendiğim için izliyordum. <laughs> Bir Neymar bir de Hazard zaten. İkisi favorimdi o zamanlar.
Dayı hayırdır amına koyayım? Neye baktın? Sikerim senin belanı ha. Sapık mısın lan sen? Hı? Ananı sikerim.
Şimdi size bir şey soracağım da kesin yanlış anlaşılır mı acaba? Mesela böyle erkekler tuvaletinde pisuarlar yan yana ya. Yani mesela o bakılmıyor değil mi ona hiçbir türlü? Hani ona bakmak çünkü ona bakarsan sıkıntı değil mi? Hiç bakılmaz yani. Beyza erkeklere soruyorum sana mı bakıyorlar diyorum. Ne bileyim. Hmm. Kavga çıkar değil mi? Swanska 10. ayımız kutlu olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Harbi büyük kavga çıkar tuvalette. Anladım.
In with the queen, I'm the alpha, the omega, everything in between. Oh, ride with Minaj, mashallah. Check in with me, then do your job. Queen is the name, Raffaello did the chain. This is my.
Hüseyin mi lan o? Hüseyin lan. Hüseyin lan. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor.
Sen ne yapıyorsun lan?
Ruhi, öncelikle bak şunu söylemek istiyorum. Her yerde söylüyorum. Seninle çok gurur duyuyorum abi. Gerçekten bak. Hepimizin önüne çok büyük yol ayrımları çıktı. Bence sen orada çok doğru bir seçim yaptın. Daha az içerik koyacağım, kaliteli içerik koyacağım ve globale açılacağım dedin. Ve şu an hani ben seni hiçbirimizle aynı ligde görmüyorum abi. Sen Mr. Beast'le kapışıyorsun.
Ya. Oğlum Orkun da yani ben böyle bu tarz insanları çok seviyorum. Sonuçta aynı sektörün içindeler. Ama o kıskançlık yapmıyor yani. Hani Mr. Beast'le kapışmıyor belki ama aynı sektörde olduğun bir insanın seni övmesi aslında çok değerli bir şey. Aslında ikisi de aynı kulvarda, aynı işi yapıyorlar yani. 15 senedir arkadaşlar. Ama ne olursa olsun yani. Bazı insanlar ne kadar arkadaş olursan o içten içe o fesatlık demeyeyim de yani kıskançlığı oluyor. Ne yapıyor bu?
<laughs> Aa!
Ahbap, çok cesur bir yarışçısın sen.
Ya merhaba
Manyak ya.
Senin bir vidanda bile çoğu arabanın tüm kaportasındakinden daha çok yetenek var.
Gerçekten mi?
Ama aptalsın.
Tabii ben biraz...
Abi buharlı tren
Aa, bunu gördüm ben de bu arada. Discord'dan başbakan seçmişler kanka. Biz olur da bir gün böyle bir şey yapmaya kalkarsak Discord'umuz bile açık değil. <laughs> Onu bile yapamıyoruz ya. Kendi aramızda oy bile kullanamıyoruz ya. <laughs> Bak reis şüphelendi. Önceden şeyi almış. <laughs> Önceden bunu düşünüp ileri görüşlü adam. <laughs>
gelir mi?
Ya.
Lan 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 Namzettin, karşıma çıktın meler ben zalim bir.
Ya Rabbim benim canımı 3 saate kadar alma ya Rabbim. Ben bu yemeği yiyeyim ya Rabbim. Orijinal köy tavuğunu yiyeyim ya Rabbim. Ya Rabbim tövbe ya Rabbim. Gel yere bak.
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sen sana sebep neymiş, sen de bütün sebepler yalan.
Ah sarılar vah sarışınlar, yat esmer kalk sarışınlar. Babayla
Bu arada ben çok severdim çocukken sosis ekmek yani. Çiğ sosis de yerdim. Çok zararlı ama yerdim. Kanka bu ne? Bu nasıl bir <laughs> Ben ne istedim, bu ne?
Sarp. Takım elbise giyeceksin sen.
Oo. Yaşlandı ya reis.
Arayan ulaşamaz. Uzaklara ayık ayağım hiç takılmaz. Biliyorum bana yazılmış bu kader. Gerek yok ki sana benim kızlar varken. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest.
Allah'ım ya. Harbiden öyle kılat.
Al beni rüzgar götür yare.
Al al.
Dumanlıdır baş.
Oy ya.
Neydi Hutbe? Cuma'ya gidenler anladı. Ben gitmedim kardeşim. Ben nasıl gideyim Cuma'ya?